Deniliyor ki bu operasyon aslında daha önce yapılacaktı. Fakat belli hatırlı kişileri araya soktu Mehmet Akif Ersoy ve engelledi bu operasyonun yapılmasını. Dolayısıyla bu kez artık hani engelleyemedi ve bir operasyon gerçekleşti deniliyor. Bunu da kim söylüyor? Şamil Tayyar söylüyor. Şamil Tayyar biliyorsunuz AK Parti'de e, önemli bir konumdaydı. E, şu an bir görevi yok AK Parti'de ama yakın bir isim. Gazeteci olarak devam ediyor artık mesleğine. Şimdi Şamil Tayyar'ın paylaşımıyla devam edelim dilerseniz arkadaşlar. Şöyle biraz büyüteyim, siz de görün. Bakın bu e, gözaltının ardından Şamil Tayyar şöyle bir paylaşımda bulundu. Mehmet Akif Ersoy çok genç yaşta yıldızlaştı. Devlet ve siyaset içinde özel dostlar edindi. Sanırım şöhret ve paranın büyüsüne kapıldı. Kendisine inanan herkesi çok şaşırttı. Cezai durumu ne olur bilemem ama mesleki hayatını zor toparlar gibi. T M S F Ersoy'u daha önce uyuşturucu soruşturması başlayınca <clears throat> özür dilerim, görevden alacaktı ama hatırlı dostları aşamadı. Mesela kim bu hatırlı dostlar? <clears throat> Ve diyor ki operasyon tüm engelleri yıktı. Son operasyonları da dikkate alınca anlaşılıyor ki herkese dokunuluyor. Artık kimse dokunulmaz değil. Şimdi Şamil Tayyar gibi bu operasyonları destekleyen birkaç AK Partili var ama bunun yanı sıra e, yine Mehmet Akif Ersoy'a yapılanın haksızlık olduğunu söyleyen AK Partili başka isimler de var. Onlara da geleceğim arkadaşlar. Ama Şamil Tayyar'ın burada bahsettiği bu operasyon aslında daha önce gerçekleşecekti, şimdi gerçekleşti dediğin, dediği operasyonun geçmişini size biraz hatırlatayım. Nasıl başladı bu mesele arkadaşlar? Dilerseniz oradan başlayalım. İlk olarak aslında bir e, influencer, sosyal medya fenomeni. Bu operasyon kapsamında, uyuşturucu operasyonu kapsamında gözaltına alınıyor. Bu arada İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'in bu operasyonları e, yürüttüğünü de bir kez daha hatırlatalım. Şamil Tayyar ismi bu noktada e, çok önem kazanıyor. Çünkü özellikle de Rezan Epözdemir'in, avukat Rezan Epözdemir'in tutuklanması sürecinde biliyorsunuz, hatırlayın, anlatmıştım size, Mehmet Uçum'la, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'la aralarında çok sert bir atışma yaşanmıştı ve ima yollu Mehmet Uçum'un e, Akın Gürlek'e işte baskı yaptığı yönünde bir e, paylaşım olmuş Şamil Tayyar. Şamil Tayyar, Akın Gürlek ve Akın Gürlek'in operasyonlarını destekleyen noktada Mehmet Uçum'un da karşısında. Aralarında da böyle bir kavga var. Yani biz aslında şu anda yine <laughs> yani bir süredir gördüğümüz gibi A K P içindeki kavgayı da görüyoruz birlikte. Şimdi <clears throat> operasyonun geçmişine geri dönecek olursak bir fenomen gözaltına alınıyor.
Bu fenomenin e, ismi gizli tutuluyor soruşturmada. O yüzden paylaşmayacağım ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hürriyet'te köşe yazısı bile yazmış bu kişi. Öyle söyleyeyim size. Ve e, bu kişinin de bu, e, iddia o ki torbacı olduğu söyleniyor. Zaten bu tür operasyonlarda torbacı takip edilir. Torbacının e, işte kurduğu iletişimlerden kimlerle etkileşime, iletişime geçmiş, e, görüşmüş, etmiş, oradan e, ağa ulaşılır. Böyle yürütülür genellikle uyuşturucu operasyonları. Sonra bu e, fenomen, fenomen cep telefonunu veriyor, teslim ediyor ve cep telefonu inceleniyor fenomeni. Cep telefonundaki incelemelerin ardından e, Beyaz T V'de sunuculuk yapan bir isim ilk olarak gözaltına alınıyor. İsmi de Merve Ahu Sarı. Bakın Beyaz T V'de e, spikerlik yapan Merve Ahu Sarı gözaltına alınıyor ve ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılıyor. Sonra hatırlayın, bunu hatırlayacaksınız. Dünkü yayında da yine hatırlatmıştım size. Üç ekran yüzü daha bu hafta gözaltına alındı, ifadeleri alındı. Kimdi onlar? Meltem Acet, Eko T V e, spikerlerinden. Hande Sarıoğlu, Hande Sarıoğlu Habertürk'ün eski futbol e, spikeri. Ayrıldı kanaldan biliyorsunuz, Fatih Altaylı'yla bir tartışması olmuştu o dönemde. Yine aynı grupta ekran yüzü olan Ela Rümeysa Cebeci. Ela Rümeysa Cebeci T V yüzden Show, e, T V yüzden Habertürk'e geçmişti. Habertürk'ten de şimdi Show T V'ye geçti. Sabahları yanılmıyorsam e, program sunuyor. E, evet, Ela Rümeysa Cebeci. Şimdi bu üç isimden biri e, burada işte önemli bizim için. O da Hande Sarıoğlu ismi. Hande Sarıoğlu e, ifadesinde Mehmet Akif Ersoy'dan bahsediyor. Daha doğrusu Hande Sarıoğlu'na Mehmet Akif Ersoy soruluyor ifadesinde. Bu arada bu üç isim de serbest bırakılmıştı ifadeleri alındıktan sonra. Hande Sarıoğlu anladığım kadarıyla Mehmet Akif Ersoy'la ilgili bir şeyler anlatıyor. Öyle bir e, iddia var çünkü. Ve onun ifadesinin ardından Mehmet Akif Ersoy dün ana haberi sunduktan hemen sonra kanaldan gözaltına alındı. Şimdi gözaltına alındıktan sonra yaşananları aktarayım. Görüntü de var, onu da paylaşacağım. Sonra tabii bomba gibi düştü. Hepimiz şaşırdık, an, anlamaya çalışıyoruz nedir ne değildir filan. E şimdi Mehmet Akif Ersoy da özellikle de muhalif kesim tarafından sevilen bir isim değil. E, durduğu nokta, işte A K P'lere yakın olması, e, efendim daha A K P'lilerin seveceği türden yayınlar yapması e, ve pek çok noktada da sessiz kalması yapılan e, haksızlıklar, zulümler karşısında. O yüzden çokça eleştirilen e, ve pek de bazı kesimler tarafından sevilmeyen bir isim.
Ve T M S F tabii bu operasyon gerçekleşince, bu gözaltı gerçekleşince işte operasyonun selameti açısından görevden alıyor Mehmet Akif Ersoy'u. Kanalla ilişiği de kesildi, yani görevinden alındı. Şimdi de gözaltında ve Adli Tıp Kurumu'na e, gidip örnek verecek. Yani kan örnekleri e, alınıyor Adli Tıp Kurumu'nda. Tabii e, Mehmet Akif Ersoy ile birlikte yedi kişi daha gözaltına alındı. Yani toplamda sekiz kişi gözaltına alındı. Hemen aktarayım kimmiş o isimler. Yine Habertürk'ten bir isim. Habertürk Dış Haberler Editörü Elif Kılınç. Ufuk Tetik e, isimli biri. Ona sonra bakacağız profiline. Onun da Mehmet Akif Ersoy ile yakın bir ilişkisi olduğu söyleniyor. Yani çok yakın dost oldukları söyleniyor. Gizem Aybaktı, Ebru Gülan, Mustafa Manaz, Dilara Yıldız, Buse Öztay. Bu sekiz isim dün operasyonun devamında gözaltına alındı. Mehmet Akif Ersoy ve yedi kişi, beraberindeki yedi kişi Adli Tıp Kurumu'na kan örnekleri verecekler. Peki sonra ne olacak? Ardından bu kan e, örnekleri verildikten e, sonra, yani jandarmadaki işlemleri tamamlandıktan sonra alınacak kan örnekleri. Belki de verilmiştir yani. E, tabii ki savcının karşısına çıkarılacaklar. E, ardından da mahkeme e, huzuruna e, çıkarılacaklar. Yani İstanbul Adliyesi'ne sevk edileceği söyleniyor. İlk olarak savcı ifadelerini alacaktır. Ardından da anladığım kadarıyla mahkemeye çıkartılacaklar. Süreç böyle olacak. Peki e, hemen şu görüntüye gidelim. Mehmet Akif Ersoy ve gözaltına alınan yedi kişinin gözaltına alınan, yani sağlık kontrolünden geçirildiği anlar. Evet, şimdi zaten görüyorsunuz görüntülerde de. Yani bu arada bakın son dönemde bu operasyonlar hep böyle yapılıyor. İ B B operasyonlarında çok sık gördük bizi. Mutlaka bir basına servis etme var. Yani orada ya bir işte belli bir televizyonun muhabiri davet ediliyor bir ajansın, ya da polis bazen kendisi çekip veriyor o görüntüleri. Ama son dönemde bunu çok sık görür olduk. Bu da dikkat çekici bir gelişme. Bakalım ne olacak? Bu e, iddialar delillendirilecek mi? E, nasıl bir tablo olacak karşımızda? Takip edeceğiz ama yapılan açıklamalara geri döneceğim bu meseleyle ilgili. Çünkü A K P içindeki kavgayı e, görmek açısından önemli.
Ama bir hatırlatmada bulunmam lazım arkadaşlar. Lütfen beğen tuşuna basalım. Bu bizim için çok değerli. Daha fazla kişinin karşısına düşsün yayınımız. Onlar da gelip haberdar olsunlar bu bilgilerden. Bir de katıl butonuyla bizleri desteklerseniz çok mutlu oluruz dedikten sonra. Zihni Çakır, bir işte sosyal medyada belli analizler yapan A K P'ye yakın bir isim. Bilirsiniz belki X'teki paylaşımlarından. Şimdi bu gözaltı işte olayının ardından şu paylaşımı yaptı o da. Bakın Şamil Tayyar'a benzer bir paylaşım yaptı. Dedi ki rezalete bakar mısınız? Habertürk kara para dahil bir takım suçlamalar içeren soruşturma kapsamında T M S F'ye devrediliyor. T M S F isnat edilen suçlamaların odağındaki isimlerin atadığı ve grubun aynı suçlardan tutuklu C E O'sunun, işte Kenan Tekdağ'dan bahsediyor, prensi olan genel yayın yönetmenine, kimi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen iktidarın önemli isimlerinin baskısıyla dokunamıyor bile. Dokunulamayan o genel yayın yönetmeni de söz konusu isimlerin desteğiyle edindiği bu konforlu alanda tutuklu C E O'dan aldığı talimatlarla kanalı yönetmeyi sürdürüyor. Yetmiyor, o isimler Habertürk Medya Grup Başkanlığı'na Mehmet Akif Ersoy'un atanması için olağanüstü bir çaba sergiliyor. En nihayetinde kara para soruşturması kapsamında T M S F'ye devredilen kanalı tutuklu eski C E O üzerinden yönetmeyi sürdüren genel yayın yönetmeninin uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınıyor. Bu gelişme bile T M S F'nin Ersoy'u görevden alması için yeterli olmuyor. Sadece soruşturmanın selameti için görevden uzaklaştırıyor. Mübalağasız söylüyorum, şu siyasi lobiyi arkasına alan herhangi biri medya baronu olur. Yani aslında bütün bu paylaşımlarda Şamil Tayyar'ın paylaşımına da baktığınızda çok net görülüyor. Böyle bayağı kör göze parmak, yani hani hakikaten öyle bir durum var. Gözümüzün içine soka soka A K P içindeki kavgayı bize gösteriyorlar esasında. Çünkü öbür türlü olsa arkadaşlar, hani mant-, düz mantık yürütelim. Gerçekten hani bu bir uyuşturucu operasyonu olsa, gerçekten bu isnat edilen belli suçlamalar dahilinde yapılıyorsa, hani niye bu kadar A K P'li mahallelerden e, bu kadar sesler yükseliyordu, bu operasyonu bu kadar önemsiyorlar, ciddiye alıyor? Anlatabiliyor muyum? Hani burada başka bir şey olduğu da çok açık ve net. Bu da tabii ki A K P içindeki e, kavganın artık dışarıya yansımış hali. Ki bakın İzzet Özgenç, İzzet Özgenç ismini bilenler bilir arkadaşlar. Erdoğan'ın eski hukuk danışmanı.
O da tam tersi bu operasyonu eleştirdi. Gözaltıyı eleştirdi. Bakın okuyalım. Belli bir kişi hakkında örneğin uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti yapmak, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanılmasını kolaylaştırmak için yer ve imkan sağlamak ya da kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde bulundurmak suçunu işlediği şüphesiyle soruşturma başlatılmış olduğu yönünde kamuya açıklama yapılması başlı başına bir hak, lekelenme hakkının ihlalidir diyor. Çünkü şunu demek istiyor İzzet Özgenç. Ya kardeşim, bu soruşturmanın gizli yürütülmesi lazım. Çünkü bu kişi suçu ispatlanana kadar hala masumdur. Suçu bir ispatlansın, ortaya çıksın. Ondan sonra duyurun bunu.